Mensupları, değerli hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. yirmi bir, yirmi bir Kasım'da başlayan aday adaylık başvurularımız, belediye başkanlığı aday adaylığı, belediye meclis üyesi aday adaylığı ve İl Genel Meclisi aday adaylığı e, başvurularımız devam ediyor. Bugün de e, sevgili Sertan Ocakcı Başkanımız, önceki dönem ilçe başkanımız, belediye başkan aday adaylığı başvurusu için e, partimize, ilçe örgütümüze müracaat etti. Dün de ifade ettim. Cumhuriyet Halk Partisi değişimin ve dönüşümün partisi. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden beri yeniliklerin partisi, Atatürk ve ilke devrimlerinin partisi ve Atatürk'ün ilke ve devrimlerinin izinde devam etmeye giden bir partimiz. Dünyada eşi benzeri olmayan bir partinin mensuplarıyız. Dolayısıyla önümüzdeki yerel seçimlerde de bu farklılığımızı yine göstereceğiz. Sevgili Sertan Başkanımıza çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Medeni cesaretinden dolayı da tebrik ediyorum. Başkanım hayırlı olsun. Hepinizin huzurlarında başvurusunu imzalıyorum. Başkanım hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. iki bin on dört yılında da değerli bir görevde bulundum. Belediye meclis üyeliğinde bulundum ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısının altında belediye meclis üyeliği yaptım. iki bin on dokuzda e, talihsiz bir olay yaşadım. Sağlık sorunu ve ilgilenememiştim. Kendi derdime bakmıştık. Ama şimdi sağlıklıyım, hazırım. Doktor mimar olarak bilgilerimi Ereğli Belediyesi'ne vermek için bu göreve talip oldum. İnanıyorum ki hep beraber amaç gütmeden sadece bu kenti yukarıya kaldırmak ve bu kente katma değer katabilmek için hep beraber yol yürüyeceğim sizlerle. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin bende ne fazlası ne azı var. Herkes benim için aynı. Dışarıdaki vatandaş da oraya biz geldikten sonra bizim için aynı olmaya başlayacak. Kötü bir durum yaşadık Ereğli'de. Doğal bir afet yaşadık. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara sağlık, esnafımıza da kolaylıklar diliyorum. Biz öncü olalım, çarşı esnafından alışveriş yapalım ve onların yaralarını sarabilelim. Onun için hepinizi çarşı esnafından alışverişe davet ediyorum.
iki bin on dört iki bin on dokuz sürecinde A K P belediyesine kök söktüren adamlardan bir tanesiyim ben. Ve bir on üç arkadaşım daha var. Biz ne yaptıydık? yüzde otuz suyu indirttirmiştik. Encümeni ellerinden almıştık. İlk defa Türkiye tarihinde iktidardan, kendi iktidarından encümeni çalan meclis üyeleri bizdik. Cumhuriyet Gazetesi'ne, ulusal basına çıkmıştık. Şimdi benim kart vizitimde iş insanı yazmıyor. Müteahhit yazmıyor. Dört üniversite mezunuyum. Benimkinde doktor, mimar yazıyor. Ben iş, iş insanı değilim. Ben buraya aday olmamın tek sebebi mesleki birikimim ve üzerine yaptığım yüksek lisans ve doktora tezlerimi Ereğli ve yerel yönetimler adına yaptığım için bu bilgiyi sizlerle ve kentimle paylaşmak için aday oluyorum. Şimdi burada o kadar çok şey var ki. Yıllar önce şöyle demiştim. Sahil bandına yapılaşma en büyük hatadır demiştim. Ne yazık ki doğal afet bize o hatanın doğru olduğunu gösterdi. Sahilden önce bize derelerin ıslahı gerekir. Farkındaysanız beş on senede bir bizim esnafımız aynı hikayeyle karşılaşıyor. Yarısı açık, yarısı kapalı. Bunun bir an önce çözülüp çarşı esnafının rahatlatılması gerekiyor. Anneleri Allah'a dua eden özel çocuklarımız var. Engelli çocuklarımız var. Daha önce de söylemiştim iki bin on dokuz yılında. Bir anne Allah'ım beni çocuğumdan önce öldürme diyordu. Böyle bir yalvarış vardı. Ben diyorum ki ben belediye başkanı olduğumda burada özel çocuklara bir köy yapmayı düşünüyorum. O çocukların annesi öldüğünde kimselerin eline kalmaması ve belediye tarafından ellerinden tutulup büyütülmeleri için bir projeye hazırlayacağım. A K P döneminde e, bu satılması planlanan arsaya havuz yapacaktı belediye başkanı. Ben belediye meclis üyesi olarak itiraz ettim. Dedim ki buraya havuz yapıyorsun da biz zaten deniz kıyısındayız. Havuz lüks. Biz gel buraya rehabilite havuzları yapalım. Özel çocukları burada iyileştirelim. Böylece kente bir katma değer katarız. Niye? Dışarıdan o kadar çok insan gelir ki. Sağlık turizmi oluşturmuş oluruz. Hem bu özel çocuklarımıza hayata kazandırmak için de bir parça nedenimiz daha olmuş olur. Özel çocuklar benim çok özelim. Buradan sesleniyorum. Söz veriyorum. Özel çocuklar özelim olmaya devam edecek.
Belediyenin iş imkanlarının sadece belediyede olmaması gerekiyor. Yani her çocuğumuzun ya Erdemir'de ya belediyede çalışacağı diye bir karşı kaide yok. Dışarıdaki bir belediye başkanı olarak Ereğli'de iş insanları var. Biz onların fabrika tarzı yapılarına, yollarına yardım ederiz. Onlar da liyakat sahibi Ereğli çocukları işe alırlar. Bu bu kadar basit. Ereğli Belediyesi bütün halkla beraber, iş adamlarıyla beraber yol yürürse Ereğli'de işsizlik de kalmaz. Herkesin korktuğu bir şey var şu Ereğli'de. Seçim kitapçığı. Ben seçim kitapçığı yapmayacağım. Çünkü Ereğli halkına hayal satmayacağım. Yok teleferik oradan geçecek. Yok rasathane burada olacak. Yok bilmem ne olacak. Bunlar tamamen zaman ve insanları kandırıp hayal satmaktan başka bir şey değil. Şimdi göreceğiz insanların elindeki kitapçıkları. O kadar kocaman kocaman projeler olacak ki ama sadece orada olacak. Ben o projeleri yaptım aslında. A K M projesi, yeni A K M projesi benim. Ve gurur duyduğunuz Cumhuriyet Halk Evleri projesi de benim. Bunları ben yaptım. Bunları ben bu projelerden hiçbir para talep etmedim belediyeden. Bir bedel verdim. Bu projeler şu andaki rakamları bir milyon iki milyon liradan aşağı değildir. Mimarlar Odası yaptığım zaman, Ereğli'nin bütün odası başkanlığı yaptığım zaman Ereğli'nin bütün sorunlarına koştum. Şimdi neferdim. Şimdi bir yukarıda daha çıkayım. Ben neferleri çalıştırayım bu sefer. Ereğli'ye biraz daha katma değer katalım. Şimdi şöyle bir şey daha var. İletişim o kadar önemli ki. Şimdi şöyle bir şey öneriyorum. Eğer Allah bize burayı nasip ederse diyorum ki üç ayda bir belediye başkanı basın mensuplarının karşısına çıksınlar, bir yuvarlak masa yapsınlar canlı yayında, onlar eleştirsinler, biz not alalım. Ereğli Belediyesi'nin harcamaları ile ilgili her altı ayda bir belediyeye kocaman bir afiş yazalım. Bu kadar harcadık, bunu kazandık, bunu kaybettik diye. Şeffaf. Şeffaf olduğunuzda size kimse bir şey soramaz. Çok basit bunlar. Bu canlı yayında ister mahalle temsilcileri, muhtarlar ya da diğer sendika ya da S T K'lar belediye başkanıyla diyalog kurabilmeli. Belediye başkanı sırça köşkünde oturmamalı. Herkesin telefonuna bakmalı. Mesela burada herkes çekiyor. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş üç doksan üç sıfır dokuz benim cep numaram. İsteyen arayabilir. Ve aramaya da devam edecek.
Burada başkanımı çok ilgilendiren bir şey söyleyeceğim. O da mutlu olacaktır. Ben gelirsem örgütte kavgalara son verdirteceğim. Bu nasıl bir şey? Bu şu anlama geliyor. Örgütle belediye kavgalı olamaz. Bu kavganın bitmesi için ben elimi uzatacağım başkanıma. Diyeceğim başkanım gel artık C H P'de belediye başkanıyla örgütün kavgası olmasın. Ve söz veriyorum, bir dahaki seçimde Ereğli Belediye Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber yürüyeceğiz ve köylerde hep beraber çalışacağız. Ve artık ben gelmedim, sen gelmedin, sen bana yanlış baktın, ben sana yanlış baktım yok. Biz buradan çıkacağız, buradan belediye başkanı olacağız. Naaşımızı da bayrağa koyacaklar şuraya. Cumhuriyet Halk Partisi bayrağına. Gideceğiz, geleceğiz. Aynı yerdeyiz. Aynı gemideyiz. Gemi bir yerden su alırsa sadece ben batmayacağım, sadece başkan batmayacak. Hep beraber batacak. iki bin on dört iki bin on dokuzu hatırlıyor musunuz? Ne kadar zorluklar çekmiştik. O zorlukların bitmesi gerekiyor. Bu da birlikte olarak. Bütün T S K'lar belediye ile iletişim halinde olmak zorunda. Bu kentte S T K'lar, başkanlıklar, odalar, herkes ayrı bir hava çalmaya başlamış. Bir başı boşluk var şu anda. O yüzden diyorum ki mahalle içinde komisyonlar kurulsun. Mahallelerden bir tane vatandaş istiyoruz. Çok fazla değil, otuz beş kişi eder. Bu kişi belediye başkanı ve diğer kurumlarla görüşebilsin, derdini anlatabilsin ve temsilcisi olsun. Sözlerime son verirken o kadar çok proje var ki kafamda. Hani burada söyleyip de projelerimi çaldırmak da istemiyorum açıkçası. Bu şehrin, şimdi ablalarımı görünce aklıma geldi. Burada var aslında da. Sanat ve sporla çok haşır neşir olması gerekiyor. Buranın köklerinde, kaynaklarında var bu. Bizim değerli yazarlarımız var. Erdemir'in kurulma hikayesini anlatan yazar var. Ki benim doktora tezimde çok yararlandığım bir şeydir. Onun için bu kadar tadında bırakalım. Hepinizi çok seviyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.